Dırıdın, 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 dırıdın. Evet sayın seyirciler, şu an dünya istila altında. Evet, yanlış duymadınız. Bunu bir YouTuber gerçekleştirecek. Bugün bir YouTuber Türkiye'de, hatta dünyada bir iki gerçekleştiriyor. Dünyayı ele geçirecek. Evet, arkadaşları ise uzaylı. Gerçekten haber spikerleri gibi girdim lan, ne garip oldu ya, neyse. Abi dudağım yara olmuş. Alın bakın. Bak belli oluyor mu bak. Ha şura. Çok kötü abi gerçekten, şu beyaz beyaz yaralar oluyor ya abi. Harbi iğrenç, çok kötü oluyor. Şura örnek bir videolardan, fotoğraflardan, bir şeylerden koyarım. Çok kötü bir yaradır. Allah düşmanımı bile başına vermesin diyorum. Bugün gerçekten manyak bir video ile karşınızdayım. Sesi kız, sesi kız kanka. Evet, video like atmayı unutma. Seni seviyorum. Video like at. Eğer video like atarsan bu yıl istediğin her şey olsun. 2000 <laughs> Abi ya geçen videoda öyle bir şey gördüm ya. Diyor ki video like at diyor, kanala abone ol diyor. İstediğin her şey olur falan fistan diyor. Ben de öyle geleyim dedim lan. Öyle istediğin her şey olsun lan. Video like atıp kanalıma abone olursan her istediğin her şey olsun. Lan konuşamadım. İstediğin her şey olsun lan. Bu konuşamadığım yerleri de kesemeyeceğim. Ama var ya, ileride şunu biliyorum ki gençler, diyeceksiniz ki böyle fotoğrafı koyacaksınız. İşte yıllar yıllar sonra, belki 2-3 yıl sonra, hatta bu konuşmamda kayıt alın yani. Kaybetmeyin gençler bu konuştuğum kısmı. Diyeceksiniz ki fotoğrafa 5 saniye bakınca konuşamıyorum lan gibisinden bir şeyler yazacaksınız. Ben buna eminim. Bu kısmı alın, yapıştırın bir yere, kopyalayın. İşte rehberin bir sağınıza solunuza bekledim bunu. Belki ben bu videoyu silebilirim, bilmiyorum. Vakti zamanında ileride belki silerim, belki kanalı kapatırız. Bilmiyorum. Abi bugün dünyayı istila etme oyunu gibi bir şey var. Tam çeviremiyorum tabi, oyun ismini bilmiyorum ama zaten şu an arkamda görüyorsunuz. Şöyle bir arka dünyayı şöyle göstereyim abi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi karşımızda dünya var.
Oha! Gerçek mi diyorsun ya? Gerçekten dünya mı? Bravo! Bravo! İnanamıyorum ya.
Bugün çeşitli aletlerle, çeşitli silahlarla veya herhangi bir cisimle, taşla, maçla bugün dünyayı yok etmeye çalışacağız gençler. Ufak tefek eğleneceğiz. Hadi videoya geçelim. Bunun videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir de kanala abone olun gençler, tamam mı? Şöyle videomuza geçelim. Bundan sonraki video içeriğini siz söyleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın gençler. Lan ne kadar çok çenem varmış falan diyebilirsiniz. Evet biliyorum, biraz çok çenem var. Şimdi abi öncelikle ben Türkiye'ye zarar vermek istemiyorum abi. Şu biz Amerika'yı vuralım ya. Vallahi ben şu Amerika'yı vuracağım var ya. Nerede lan bu Amerika? Amerika hiç durmuyor abi. Ben şu Amerika'yı bir öncelikle bir vurayım. Önce Kuzey Amerika'dan başlayalım, sonra güneye doğru gideriz. Bulalım abi de. Lan ne kadar orman çormanmış lan. Heh, buldum abi. Kuzey Amerika, bir dakika dur lan dur. Bir dakika, şura Güney Amerika oluyor. Heh, şura Kuzey Amerika. La karıştı, dur la bir dakika. Neyse.
Abi doğru değil mi? Abi çok farklı gözüküyor bende. Evet doğru doğru. Şimdi çeşitli etmenlerle bunları vuracağız. Etmen neyse boş ver, kelimeyi diyemedim. Etmen, atman. Neyse la ama o diyemedik daha. Abi burada farklı farklı şeyler var. Solucan var mesela, solucan salalım. Amerika. Yok lan solucan çok basit kalır. Dur bir dakika. Şunu aldık abi. Attık bakayım. Gerçekten çok afilliymiş abi. Yarısı gitti oğlum dünyanın yani. Biz Kuzey Amerika'ya vuralım dedik. Dünyanın yarısı gitti. Bakalım bir de şuradan şundan sıkalım. Aga gidiyor aga. Bu ne böyle? Ha, sayısını arttırıyorduk değil mi şuradan lan? Bir şöyle kurcalayayım bakayım. Buradan sayısını arttırabiliyorduk herhalde sanırsam. Tahmin ettiğim kadarıyla. Evet. Şimdi buradan sayısını arttırıyorsun, o kadar gidiyor. Aman Allah'ım! Bilgiye bakar mısın? Bravo! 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 Ses biraz kötü gelebilir gençler. Onun için çok özür dilerim. Şöyle oyunun sesi biraz karman çorman gelebilir. Belki de daha az gelebilir. Onun için tekrar tekrar özürlerimi diliyorum gençler. Sizler de kabul etmeyi unutmayın. <laughs> Abi şöyle şu solucandan göndereyim ya. Aman Türkiye Mürkiye hiç komple yakak lan. Şu dünyayı bir tane yıkak ya. Lan yan dünya yan. Yok ya o cehennemde dur ya. Ama o Namık abi aklıma geldi be. Rahmetli çok iyi bir insandı be. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Işıklar içinde uyusun, nurlar içinde uyusun. Rahmetli ya. Oyun havasını sevdiren insan. Ne kadar güzel okurdu la oyun havasını vay. Yalan dünya işte. Şu var ya, şu karşınızdaki yalan gençler. Şu yalan işte. İşte bu tabii ki oyun ama işte gerçeği de yalan. Asıl dünya ahiret işte. Neyse. Asıl gerçek demek istemiştim orada. Biz şuradan şunu gönderelim gençler. Biraz ufak tefek nasihat vereyim lan. Şimdi diyeceksiniz lan sen kimsin ki bana nasihat veriyorsun diyebilirsiniz ama ve lakin neyse. Gençler size var ya bir hikaye anlatacağım. Bu oyun oynadıktan sonra ayrıca çekmek istiyorum o hikayeyi. Gerçekten aşırı çok kötü başımdan. Hani bir yandan kötü bir yandan güzel bir şey geçti başımdan. Ya anlatsam ya inanmayacağınız bir mevzuydu yani böyle hani şimdi diyeceksin lan o zaman niye anlatıyorsun diye de. Ne oldu oğlum? Dünya güneş oldu lan bir anda. Harbi diyorum sapsarı oldu. Aga solucan o kadar ısıya nasıl dayanıyor? Lan solucan eridi anasını satayım. Ha yok. <gasps> Aba aga fena patladı. Efekti falan çok güzel vermişler böyle. Aga çok güzel oldu be. İşte dünya da böyle ilk başlarda böyle toz bulutuydu. Sonradan işte böyle birleşti. Artık içinden geçtik. Abi evreni görüyorsun işte. Evren böyle gençler. Tonlarca yıldız var. Böyle yani sayılmayacak kadar yıldızlar var. Yalnız var ya oyun çok güzel olmuş be. Hani gerçeğini aratmıyor yani. Bir an şöyle 3 boyutlu gözlük de bunu şey 3 boyutlu gözlük nedir? Geç 3 boyutlu gözlük deniyor herhalde. 3 boyutlu. Ya öyle bir şeydi işte ya. Şu Huawei'nin çıkarttığı vardı ya. HTC'nin lan ne Huawei'nin. Hani ben veriyorum 3 boyutlu gözlük. Var ya ondan mükemmel oynanır gençler bu. Gerçekten onun kumandalısı var mesela ben yine çekilişte vermeyi düşünüyorum aynısından. Yine haberdar olabilirsiniz. Onun çekiliş yapmayı düşünüyorum. Gerçekten mükemmel oynanacak bir <gasps> oyun diyebilirim yani.
Ben bir tane de kendime alayım hatta. 2-3 tane vereyim diyorum çekilişte. Gençler böyle çok alamıyoruz, kusura bakma yani, sponsor bulamıyoruz. Sponsor buldukça çekiliş yapmaya devam edeceğiz gençler, çekiliş yapmaya devam edeceğiz. Bak altta güneş var. Abi şöyle bir kurcalayalım. Ana neydi lan bu? Dur hele, bunun adını unuttum ya. Bu neydi böyle? Bak şu an bu taraf karanlık oldu. Demek ki güneş şu abi. Şuradaki güneş. Evet, bu kısmı zeki arkadaşlarınıza gönderir. Neyse abi acık da bunu yok edelim. Bu neymiş abi? Şöyle bir oynayalım bakalım. Dünyayı yaktık yıktık. Şimdi bu neymiş? Abi uzaylılar gerçek mi yoksa? Ben bir uzaylı mıyım yoksa? Aga öyle bir çalışıyor ki baba. Şey gibi çalışıyor böyle, şey çamaşır makinesi var ya. Tırrrr diye. Eskilerin çamaşır makinesi vardı. İşte önceden köyde annemgilde vardı. Biz bilmeyiz. Bizim eskilerimiz bilirdi. Hani babamgilin çağı falan bilir. Yine biz hani annemgilde falan gördük. Böyle makine çalışıyordu. Böyle 100 metre gidiyordu yani. Evin içine tur atıyordu makine. Öyle bir makinaydı. <laughs> Ya onun gibi sesi var böyle. Tı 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 çalışıyor böyle. Bunun sesi oga bu lan içinden geçti bu dünyanın. Ne ördü lan bu böyle dünyayı? Bir abi bu dünya değildi pardon da dünyayı böyle yok ettik biz ya. Aa uzaylı, dur bir dakika, dünyayı tekrar kuracağım. Kurabiliyor mu? Aa geldi. Abi uzaylı göndereceğim ben. Dur bakayım uzaylılar yoksa gerçek mi? Evet şu an dünyadakiler. Aga şu ya o İçine ettin yemin ediyorum ya. Vallahi diyorum bütün zevkimi içine ettin reklam ya. Abi 20 saniye reklam olur. Kazan kazan da gözünü seveyim. Bu kadar uzun koyma. 3 saniye koy atla geçek gözünü seveyim ya. Lan bak YouTube'a reklamlarını ne güzel 3 saniye koyuyor ya. Ya 3 saniye geçiyorsan da reklam atla diyorsun. Bu ne oğlum 20 saniye? İstiyorsa oyun koy da oyun oynayak reklamda. Allah Allah ya. Sinir oldum ya. Gençler bakın ben böyle şeylere sinir olurum yani. Böyle bir bak. Bak beni görüyorsun değil mi? Abi gerçekten şöyle yarın bir kedi barınağı videosu çekelim ya. Ben şu bu videoyu çektikten sonra hemen bir kedi barınağında eğlence videosu çekmem lazım. Neyse konumuza da gelelim. Şuraya bir tane uzaylı koy. Amerika'ya koyacağım lan bu sefer. Yok Hindistan'a mı koysak lan bir dakika. Hindistan şurada değil mi? Şurada bir yerde olması lazım. Şurada olması lazım. Doğru herhalde, yanlış bilmiyorsam. Biraz coğrafi şeyim kötüdür gençler. Oha! Aga ne güzel attı lan baba baba baba. Ne güzel atıyor. İçinden geçtik kanka var ya. Ekvator şura kankalar, bakın ekvator tam şu çizgi. Bak şuradan geçiyor ekvator. Tam yani bura kuzey yarımküreye attık biz şeyi. Hindistan kuzey yarımkürede olması lazım. Öyle miydi lan? Hindistan kuzey yarımküreyim de miydi? Güney yarımkürede mi? Neyse ya sallayın gitsin. Şu ekvatoru şurada olduğunu düşünürsek, şurada olduğunu düşünürsek, tam patladığımız yerde geçtiğini düşünürsek bir dakika. Orada olduğunu düşünürsek Hindistan'da buraysa evet kuzey yarımkürede. Neyse bunu neden bu kadar uzun düşündük bilmiyorum. Emin değilim gençler vallahi oradan mı bilmiyorum da. Neyse. Biz ne yapacağız abi? Şimdi şöyle at abi. At şöyle at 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 at. Bu ne lan böyle? 3-4 tane bir sürü attık.
Şöyle at abi, at abi, at abi, at abi. Aga yalnız var ya çok güzel olmadı mı? Böyle şekilli bir şeye benzedi lan. Bakın şimdi gençler şuradan çıkar oyacağım ben bunu, bakın şimdi. Şimdi şu taraftan oyacağım gençler. Gönderdik. Yüzük yapayım mı lan? Harbi yüzük yapacağım ben bunu bak şimdi. Biz bunu bir yüzük yapalım. Aga parçalanmasın da dünya. Aga içinden geçtik yalnız. Magmaya kadar indik lan. Çekirdek mekirdek hiçbir şey koymadık lan biz bunda. Ama güzel oldu ha, güzel oldu. Şöyle bakayım. Abi ya dünya üzerinde hiçbir şey kalmadı. Dünyalar hep kıyametin geldiğini düşünüyor şu an. Dünyalar kıyamet geldi diyor yani. Aha diyor biz bittik diyor. Aha diyor amel defterimiz kapanacak diyor. Şu an kıyameti düşünüyorlar. Acaba dünyadakiler ne yapıyor? Şöyle bir şey gerçek olsa aba kardeşim içinden geçtik. Şuna bakar mısın dünyanın ya? Delik üstüne delik açtık lan. Patates tarlasına çevirdik lan. Bu ne abi? Kara delik mi lan bu? Bak her şeyi içine çekiyor ha. Bakayım. He lan her şeyi içine çekiyor bu. Şöyle koy bakayım abi. Aga be, aslında var ya geçen bir oyun gördüm. Uydu üzerinde oynuyorsun oyunu. Uçak lan böyle uydu üzerinde kalkıyor böyle uçak uçuyor. Çok güzel gerçekten, gerçekten çok başarılı bir şekilde yapmışlar. Onu da oynayalım diyorum gençler. Böyle ya hani uydudan 3 boyutlu bir şekilde alınmış bir görüntü var ve uçak simülatörü yapılmış. Böyle evlerin tepesinde uçuyorum. Böyle çok güzel, çok gerçekçi bir şey. Onu da oynayalım diyorum gençler. Gerçekten bayağı güzel. Bunu oynadıktan sonra bir de onu oynayalım diyorum. Şöyle sık anasını satayım. Sık! Yan cehennem yan! 20 ton kömüründen geliyorum yan! Yan! Döşe bak lan döşe. Vay Alican abim vay. YouTube'da bir kral vardı, o da gitti be. Ne kral insandı ya Alican Reis. Allah rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin Allah. Vay Alican abi yine hatırladım ya. Çok severdim, çok iyi insandı ya Alican abi. Sizler de bilirsiniz bilmezsiniz bilmiyorum da. 221 mi ne abonesi vardı. Adam vefat ettikten sonra abonesi arttı lan. İşte insanlar öldükten sonra değeri biliniyor. Evet. İlk başta bilmezler değerini. Öldükten sonra biliniyor onların değeri kardeşlerim. Evet. <laughs> Abi bugün bayağı boş yaptık ya. Ben şunu şöyle bir tane parçalayayım bakayım. Nasıl parçalayacağım bakayım. Hadi bakayım. Aga bu niye çok yavaş düşüyor? Abi evrene bakar mısın ya? Şu içinden geçti. Köfteye benzemedi mi lan? Ulan bu neye benzedi ya? Bir şeye benzedi bu. Lan bir kere daha böyle dünyayı parçalayacağım. Bütün her şeyi deneyeceğim. Ondan sonra gideceğim. Şöyle bir parçalaya bakayım da. Bir toz buluttan çevirelim bakalım şöyle. Şöyle iyice bunu yok edelim. Sonra tekrardan bir dünya kuralım. Şöyle oynayalım bakalım ne olacak. Ama bu da hiç yok olmuyor. Ama git ya siliyorum tamam biter ya. Yok olmaz bu. Aa bak şimdi toz. Aa bak taş geldi. Aa gitti oğlum bu. Bir dakika. Tamamdır gençler. Şöyle şuradan sallayalım şu tarafa doğru. Bakalım bakalım yavaş yavaş sallayalım şöyle. Bakalım ne olacak.
Şöyle salla bakayım. Dereden dereden de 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 de. Aga bak az önceki gönderdiğimiz çok büyükmüş lan. Şu göktaşlarını gönderiyorum da çok aşırı küçük lan. Bu ne böyle? Şöyle at bakayım aga, sen de git. Başka var mı? Aga bir şeye benzedi mi lan bu? Hani bowling topuna benzedi lan bu böyle. 3 tane deliği vardı, elinizi sokuyorsunuz ya. Bowling'ti değil mi lan, yanlış hatırlamıyorsam. Aga bowling topuna benzemedi mi? Azıcık daha aralara boşluk olsa aynı bowling topu. Hatta yapayım şöyle bir tane. Dur bakayım. Bir tane sen git şu tarafa. Bir tane sen git. Bir tane şu tarafa git. Bak güzel oldu. Aa, gölgesi nasıl düşüyor. Gençler şimdi benzedi işte. Bakın şimdi ona benzedi. Benzemedim abi. Çok güzel oldu lan. Şimdi şu taraftan bayağı gönderelim bak. Şöyle şöyle. Sen de gel aga. Şöyle. İyi, en azından işaretlediğimiz yere gidiyor abi. Çevirdiğimizde farklı yere gitmiyor. Çok güzel. Beğendim evet. O özelliğini beğendim aga. Aga içinden geçtik. Aga be. Diğer tarafa geçti be. Puh, bozuldu. Lan oğlum ta içine kadar gitti lan. Abo. Şundan bayağı bırakayım ya. Neyse lan bayağı bunu da parçalayalım bakalım. Şöyle şundan da bırak, neyse bu. Şöyle bırak abi. Bırak. Bu ne abi? Bu ne lan böyle? Aa şey. İyi lan bu güzelmiş böyle. Sürekli basabiliyor musun bununla? Dünya yok edelim böyle ya. Şöyle yok ya, sıkıcı bu. Şunu gönder abi. Bir sürü bundan göndereceğim lan, ne olacak? Çok merak ediyorum. Gönder anasını satayım. Gönder. Yan cehennem yan. Döşe bak lan, döşe lan. Çekil. Ağzına sıçtım diyor. Aga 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 güneş gibi oldu lan. Aga adamları kızarttık, tavuk ettik la içinde, dünyanın içinde lan. Şöyle gönder lan. Bak patlamaya yüz tuttu var ya, sapsarı oldu nasıl. Aha patladı aga. Yalnız efektler mefektler süper abi. Harbi süper oldu. Sesi görüyorsunuz değil mi bakın. Baba baba. Ya bu ses çok güzel bir ses. Neyse gençler, videoyu burada sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Sizleri seviyor ve bunun gibi videoların gelmesini istiyor ve aşağıdaki butonlardan kanala abone olup like atmayı unutmuyor ki. Nece konuştu ben bilmiyor ki, saçmalıyor ki. Gençler evet neyse, çok güzel bir oyunmuş. Oynadık. Dünyayı istila altına aldık. Bir Türk başardı bunu. Dünyanın içinden geçtik. Bütün gezegenlerin içinden geçtik. Dünyayı da böylelikle tanıtmış olduk. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz galiba barınak videosu olabilir veya bana yaptır videosunun devamı olabilir. Çok güzel bir video çekeceğim. İnşallah diğer içeriğimiz çok güzel olacak. Beklemede kal Türkiye. Beklemede kal vatandaşlar. Evet. Dünyanın bütün ucundaki takipçilerim, beklemede kalın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.